Selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım.
Abi geldiler abi.
Bugün sizlerle birlikte başlıktan da okuduğunuz gibi Türkiye'nin en iyi hesabı ve Afganistan'ın en iyi hesabının karşılaştırmasını yapacağız. Biliyorsunuz ki bu hafta içerisinde hem Türkiye'nin en iyi hesabı doksan dokuz koleksiyon hesabı tanıttık ve dün de Afganistan'ın en iyi hesabını tanıttık. O da doksan dokuz koleksiyon.
Aferin.
İki hesap da doksan dokuz koleksiyon ve bu iki hesap birbirine o kadar yakın ki size anlatamam.
Bakacağız.
Ekstra olarak bu videoda karşılaştıracağımız rakip, yani benim ekranımdan Skaska'yı göreceksiniz. Tabii ki de Türk hesabı. Ve karşımızdaki Afganistan No bir hesabı da kim gösterecek size? Afgan bir kardeşimiz Tekno.
Hayır ben Türk'üm, lütfen rica ediyorum. Beni zorbalamayın Suriyeli diye ya.
Beyler uzun zamandır bu eşeğin kafası da Kıbrıs Üniversiteye gitti diye videolarda yoktu. Güzel bir sürpriz olur diye düşündük. Böyle bir video çekelim dedik.
Yapmış mıyım?
Bakalım başımıza neler gelecek. Türk hesabını ben, Afgan hesabını da Tekno tanıtacak. Yani karşılaştıracağız, böyle ekranları göreceksiniz. Sen kaydı açtın değil mi lan?
Şey diyeceğim, bikini vardır değil mi ya? Bikini bikini.
Bismillahirrahmanirrahim. Gene geldi ya. Bu sapık geldi gene ya. Vallahi geldi gene ya.
Bunu buradan alın.
Bir dakika. Şimdi burada uzun zaman sonra bir karşılaşmaya daha şahit oluyoruz. Doğan.
Söyle anam.
Tekno hakkında ne düşünüyorsun? Bunu bize bir video ile özetle. Şimdi Teknocuğum, eğer hazırsan direkt lobi ekranındasın değil mi? Harun'un lobisinin ekranındasın.
Evet, evet abi.
Ben Skaska'yı bir göstereyim. Arkadaşlar Skaska'nın lobisinde gördüğünüz gibi full artı full R ikiler var. Ada kostümü, açık deniz gözlüğü, R iki kaskı, kont çantası, R iki U M P, R iki Scarlet, R iki M dört, R iki tava. Bir tane Lucille var. Lucille sopasını biliyorsunuz, bu da nadir. Bir tane Godzilla Monarch tava, Godzilla'nın arabası, Lamborghini ve R iki R P D Dacia var. Şimdi sıra sende.
Abi şimdi şöyle yani bizde de açık deniz gözlüğü. Beyp'imiz full. Bak sarı beyp çantası, el fişeği, tacı, R iki araç, Godzilla U A Z var. Ondan sonra M yedi yüz altmış ikileri dizmiş zaten. Bütün M yedi yüz altmış ikiler sekiz level. Bir sürü var. Başboş isteyen M yedi yüz altmış iki falan. Lamborghini'ler onlar bunlar. Ya benimki daha sağlam olduğunu düşünüyorum ya.
<laughs>
Hesabın seviyesine baktığım zaman hesabın seviyesi yüz koleksiyon olduğu zaman yüz seviye olduğunu düşün. Bu dünyanın ilk ilkten bile daha iyi.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Sana götümle güldüm Tekno. Sen görmedin ama sen sana götümle güldüm. Oğlum full R ikiyiz lan. Acayip bir R ikimiz var oğlum bizim. Her şeyimiz R iki. Manyak.
Abi bikini yoksa bitmiştir.
Baba sen rahat ol.
Ne?
Bikini R iki bikini bile var.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Ta, ada kostümü işte, ada kostümü R iki.
Fotoğrafını atar mısın abi?
A, fotoğrafını mı atayım?
Ha, pardon ben şey anladım. Başka bir bikini anladım. Ben onu biliyorum. Tamam.
Eğer bu çocuk gece P U B G Mobile'e girip karakterlere bikini giydirip giydirip asılmıyorsa tövbe estağfurullah, ben bir şey bilmiyorum arkadaşlar.
Abi
Burayı kim kazandı şimdi? Birazcık gerçekten dürüst bir oylama yapmamız gerekiyor.
Burayı ben kazandım abi.
Full R ikiler var.
Ünvan olarak da alıyorum.
Kardeşim kaç tane R iki var ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, yedi tane R iki var sadece lobimde.
Tamam işte. Bizim lobideki belki de dizmemiştir abi. Nereden biliyorsun? Belki bende de bol.
Bakacağız, tamam. Bak, buraya puan vermeyelim o zaman. Buraya puan vermeyelim. Arkadaşlar o zaman Teknocum senden rica ediyorum, hızlı bir şekilde popülerliğe bir girelim. Kaç popülerliği var?
sekiz level iki yüz elli milyon popülerlik. Hadi abi hadi.
Benim hesabım yani Türk hesabı Skaska seviye dokuzda ve altı yüz beş milyon popülerliği var. Ve po- <laughs> popülerlik sıralamasında da elli üçüncü sırada.
Ben popülerlik saymam.
Ee, son zamanlarda P U B G Mobile'da popülerliklerde oynama oluyordur. Takip edenler varsa millet buraya kırk milyon yüz milyon T L falan filan basıyorlar arkadaşlar. Burası ekstra bir şey. Şu an popülerliklerde öndeyiz. O yüzden Doğan'dan rica edelim. Bir tarafa Türk hesabı, bir tarafa Afgan hesabı. Şu an Türk hesabına artı bir puanı Doğan'a yazdırıyoruz. Sakin ol lan.
Abi yalnız bir şey diyeceğim. Popülerliği sayıyoruz ya? Popülerlik çocuk oyuncağı ya.
Sayıyoruz, sayıyoruz. Olabilir, olabilir. Şimdi biz bu hesap için iki tane doksan dokuz seviyeye de girebilirdik arkadaşlar ama rica etmedik. Adamların işi gücü vardı. Çok da fazla üsteleyemeyelim, her zaman hesaba girmeyelim diye hazinelerini açtırdık. Hızlı bir şekilde koleksiyonlara giriş sağladığımızda Teknocum gel bakalım buraya. Eşeğin kafası.
Geldim. Hayır.
Öncelikle Öncelikle ben şurayı saymak istiyorum. Türk hesabımızda on dört tane X-Suite, elli bir tane cilt nihai, iki yüz altı tane yükseltilebilir silah ve seksen üç tane spor araba var. Ekstra olarak yüz nihai, bin üç yüz yedi destansı, üç bin dokuz yüz otuz altı tane mor ve iki bin iki yüz elli sekiz tane de daha da mor öğe var. Haydi.
Azmış. Azmış. on dört X suite. Cilt nihai elli iki bir fark.
Oo.
Ondan sonra e, U yani yükseltilebilir silahlar iki yüz yedi tane. Ondan sonra spor arabalar seksen yedi.
Oo. Aa.
Ve yüz iki nihai, bin üç yüz kırk üç destansı, dört bin yüz elli bir moro'ya, morcuko'ya var bir tane daha.
Oo.
iki bin üç yüz yedi o da.
Şimdi buradaki total ve toplam sayılarda Harun'un hesabı yani Afganistan hesabı bir biri yakalıyor. Buradan da puan verelim. Her yerden puan vereceğiz. bir bir oldu. bir bir oldu. Tamam, eyvallah, sıkıntı yok. Peki bu seviye doksan dokuz Büyük Üstad koleksiyoncusunun altında koleksiyon puanı var ya. O kaç yazıyor orada?
seksen üç bin beş yüz.
Uf, benim hesap da seksen bin altı yüz desen seksen bin altı yüz. dokuz yüz puan mı fark var? Yok lan.
Sana matematik öğreteni
iki bin dokuz yüz mü? iki bin dokuz yüze yakın bir puan farkı var.
Ya abi.
Oha! Ama ama bu hesabın hem doksan dokuz olması hem de nadirliği ön planda T R hesabının. Rahat olun beyler. Şimdi bir bir oldu.
Ezmiştim.
bir bir oldu. Doğan!
Bağırma lan.
Yaz lan, ne duruyorsun orada? Klavye başında, bilgisayar başında yaz onu.
Yenildik zaten. Şimdi geldim hazine kısmına. Tüm giysiler dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen de gel oraya Tekno.
Geldim bile.
Tamam. Benim burada toplamda bin sekiz yüz seksen yedi tane setim varmış. altmış üçü nihai, beş yüz doksan dört tanesi destansı, yedi yüz sekseni mor, dört yüz kırk dört tanesi de normal.
<laughs> Toplam iki bin tane set. altmış dört tane nihai, altı yüz sekiz destansın set, Moro'ya sekiz yüz sekiz tane, pembe pardon, Moro'ya dört yüz elli.
Oo.
Yani az işte.
Yani burada birazcık fark var. Birazcık fark var ama buraya puan vermiyoruz. Çünkü az önce totalde puan vermiştik.
Biraz değil.
Ekstra puan vermiyoruz. Bir sonraki...
Hayır bir dakika abi, sen ne yiyorsun, beni yiyorsun ama şu an totalde ver.
Oğlum seni niye yiyeyim? Sen eşek misin? Hayır, az önce totalde puan verdik. Zaten totalde öndeydin sen mal. Burada da önde olacağın belliydi orada. Bu geri zekalı ha.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Kıbrıs'a gitmiş üniversite okumaya, hala mal bu çocuk ya.
Tamam tamam öyle olsun, öyle olsun.
Tamam ya, normalde ilk suite'lerden puan vermemiz gerekiyor bu arada. Ee, ama iki hesabın da ilk suite'i full başa baş olduğunu biliyorum. Hatta hesaplamak gerek, e, hesaplamayak ya.
Yani.
Zaten ikisine de girdik. İkisinin de ilk suite'lerinin hepsi max. O yüzden ilk suite'lerde beraberiz. Hiç bakmayalım bile.
Tamam kardeşim.
Şimdi en sevdiğimiz kısımlardan bir tanesine geliyoruz. Teknocum, orada bulduğun nadir şeyleri sen üç tane bana söylüyorsun. Ben de üç tane sana söylüyorum abisi.
Tamam hemen bakıyorum abi. Bak
Çabuk bak, çabuk bak.
Five minutes later.
destansı bikini.
Hangisi oğlum?
Bu destansı bikini var ya, benim ekranda gözüküyor benim kayıtta. Uzun mesafe mayosu.
Oğlum burada isimle arayamıyoruz ki ya.
Ondan sonra
Çok yüksek ihtimal vardır da. Bu nasıl bir kapıştırma oluyor ya?
klasik dansçı seti artı kızıl örümcek.
Tamam, şöyle yapalım.
Mua.
Sen o hesaptaki nadirleri söyle.
Açık deniz de var.
Bu hesaptaki nadirleri söyleyeyim. İki hesaptaki nadirleri söyledikten sonra bir karara varalım kardeş.
Tamam ben söylüyorum o zaman abi.
Söyle abisi.
Açık deniz bir. Yani iki bu destansı muah mayo. Ondan sonra bu klasik dansçı seti destansı nadir. Ondan sonra kızıl örümcek. Ondan sonra cığıma e, zaman yolcusu yok. Şey neyse ondan sonra bikinileri sayıyor mu?
Yok oğlum, nadirleri say. Destansıdaki nadirler.
Tamam destansıdaki nadirler bitti bende.
Okey.
Bunlar da.
Toplamda beş tane mi? beş taneye yakın bir nadiri var.
Aynen. Ama bir dakika abi şimdi ben emojili setleri saymadım. Bilgin olsun.
Ya bana ne kardeşim? Sen eşek misin? Sen şu an bana hakkını kaybettin kardeşim. Her şeyi saymalıydın.
Bir var.
Hayır, hayır, iptal, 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 iptal.
Ne olur.
Bana ne? Bana ne? Şimdi burada ben, benim hiç görmediğim bir göklerin kahini seti diye bir tane set var. Ama bunu nadirden saymıyorum. Nadir mi değil mi sizler yorumlarda yazın. Böyle bir setimiz var beyler. Daha sonra alta doğru indiğimde burada değişik değişik setler var. Anka Prensi diyor. Bu da nadir mi değil mi bilmiyorum. Zaten biz bu hesaba girmiştik. Az çok nelerin olup olmadığını da biliyoruz. O yüzden geçiyorum. İnşallah da gözden kaybetmem, gözden kaçırmam. Yoksa T R hesabını yenildirttin diye bana söverler diye düşünüyorum.
O Angos Glo Glot Waz bende de var.
Yalancı.
Allah yemin ederim var. Ekran kaydındayım bak. Yemin ederim var.
Şimdi bizim T R hesabımızda bir tane Rich Brian'ı sağda solda gördük bir yerlerde. Godzilla Kong'lar tamam eyvallah, bunlar nadir değil. Rich Brian'ımız var bir tane. Daha sonra alta doğru indiğimizde eminim ki nadir setler vardır fakat inşallah gözümüzden kaçmıyordur. Açık deniz setimiz var burada bir tane. Burada uzun mesafe mayosu bu hesapta da var.
Heh. Oo. Nasıl abi?
Daha sonra Ghidorah'ımız burada.
Güzel.
Orman elfi var, Godzilla'lar eyvallah. Ay, klasik dansçı setimiz var hesabımızda. Ekstra olarak bakayım, bakayım, bakayım. Bende de bir beş altı tane var destansı kısmında. beş tane veya altı tane.
Gayet iyi abi.
Buzul cadısı falan zaten bu hesaplarda bu emojiler eksik olmayacağı için hesaplar çok başa baş gidecek beyler. Bunu bilginiz olsun. Bu hesabın, Türk hesabının en büyük artı yanı R ikiler. Zaten birazdan R ikilere geldiğimizde göreceksiniz. Aslında hesaplar birebir aynı fakat T R hesabı R ikilerle birlikte kazanıyor. O yüzden Tekno yavaş yavaş mor öğelere gel.
Bakacağız bakacağız.
Mor öğedeki nadirlere bakalım. Önce ben bakayım sonra sen bak. Şimdi mor öğedeki nadirlere gelecek olursak burada da bayağı bir abi burada kesin gözümüzden kaçan bazı şeyler olacak. Lütfen yorumlarda belirtin. Hatta videonun yorumlarında sabitlenmiş bir yorum olacak. T R hesabı mı kazandı, Afganistan hesabı mı kazandı diye. Ona da kesinlikle katılın arkadaşlar. Hangi hesabın kazandığını siz belirleyeceksiniz.
Bende çok güzel üç tane mayo var. Muah, mis, çok nadir galiba.
Oğlum sen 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 oraya gittin, sen bir daha fazla şey yapmışsın ha. Kudurmuşsun ha. Eşeğin kafası. Buraları böyle böyle göstereyim ben. Tekno sen de yavaştan yavaştan. Oy oy dur, inme inme inme. Ananı avradını. Burada bir mavi basketbolcumuz var mor olandan. Bir tane Negan'ımız var burada. Onun yanında Mission var. Onun altında yaramaz maskot var. Onun altında Rick Grimes. Onun yanında Daryl Dixon. Ananı avradını, şu kısım var ya fenalık bir şey ha.
Bende de var abi o. Bende de var hepsi. Mor basketbolcu. Mor olan.
Tamam.
Maskot. Dixon. Negan. E, bir tane de garı var bu.
Mission tamam.
Yani, ha, o var.
Daryl Dixon da vardır.
Ondan sonra e, hepsi var.
Evet evet. Ya dediğim gibi hesaplar birebir neredeyse aynı.
Saydıklarım.
Ama bak artık geldik. Burada bir tane R ikimiz Umbrella kostümü A. Onun altında ada kostümü var R iki. Onun yanında Leon teması var R iki. Yavaş yavaş aşağıya indiğimde daha bir ton R iki gelecek. Fakat mor öğeler burada bitiyor. Artık mavi öğelerdeki R ikiler var. Mor öğeler bitene kadar Tekno bize hemen bir tanıtsın.
Abi vallahi moroeler yani o gösterdiklerimin hepsini gösterdim. Bir de bikiniler var.
R ikiler R ikiler o hesapta eksik.
Bir de var. Rake yok ki. Bir dakika yok yok yok.
Aa, ölümcül hayvan seti var bu arada bu hesapta bir de ekstra.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır hayır hayır. Tavşan tavşan seti var abi nadir.
Evet evet evet.
Sende var mı?
Var var.
Var mı? Hmm. R ikiler de var ya, bende hepsi varmış. dört beş.
Lan yalancı köpek seni. Ben o hesaba daha dün girdim.
dört beş tane var.
Beni mi kandıracaksın İto?
Abi var var, baksana hepsine baksana şu anda.
Siktir. Mavi öğelere geldim. Mavi öğelere geldim. Mavi öğelerde de bir şeylere bakacağız. Burada da sadece nadirlere, R ikilere bakalım. Hatta nadirlere değil de R ikilere bakalım. Hesabın abo bak Apiç seti, Ryan seti buradalar. Ekstradan burada bir tane Umbrella'nın C'si de var.
Ben de bütün basketler
Bak bak sus. R iki Umbrella A, R iki Umbrella B, R iki Umbrella C. Hepsi var. A, B, C, D, E, F, G, C, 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 yumuşak G, her şey var. Toplamda o hesapta kaç tane R iki olduğunu söyler misin kardeşim bana?
bir şey diyeceğim.
Dürüst olmazsan Kıbrıs'a gelir senin ağzına sıçarım. Anne ben çok korktum.
Söylüyorum dört.
Bir,
Ama bir şey valla bir dakika bir şey diyeceğim, bende bütün basketler de full bu arada.
iki, üç, dört.
Sende var mı abi?
Bende de tam tam ona geldim. Full. dört tane basketbolcu da var mavi öğede.
Hayır bir dakika, bir tane daha var bu şey üstüne numara yazan mor öğelerde.
Aa, o şey, o mavi basketçi biliyorum.
Ben gösteriyorum.
O, o direkt basketçi seti olarak geçiyor. O bu hesapta yok kardeşim.
Aa, işte bende de dört tane R iki var.
Ya sende dört tane R iki yok, yalan atma.
Umbrella. Umbrella C, yemin ederim Umbrella B, Umbrella C, Umbrella D, Umbrella A.
üç. Benim setlerde de, bende de setlerde dört tane R iki var bu arada.
Apiçler aynı da var.
Rhino Peach de var. Oğlum bir dakika, sende o kadar R iki olmasının imkanı yok. Dümen atma bana. R ikilerin ismini say bana.
Abi Umbrella A, Umbrella B, Umbrella C.
İsmini say. Lan. Oğlum bak adam gibi kapıştırma yap. Seni döverim çocuk. Beyler görüyorsunuz değil mi?
Abi tamam.
Bak yemin ediyorum Türk düşmanı. Türk düşmanı bu çocuk.
Vallahi bak yüz elli beşi ararım.
Bak Türkiye hesabı yenilsin diye yorumlara hain. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. İki tane var. Tamam vallahi dürüstüm. İki tane var.
Tamam, benim de bu hesapta setlerde dört tane R iki var.
C ve B var.
dört tane R iki var. Basketbolcular falan. Burası bu şekilde. Hızlı bir şekilde kasklara geçelim. Kasklarda üç yüz yirmi bir tane kaskım var. üçü nihai, on dokuzu destansı, iki yüz altmış dokuz tanesi normal, yirmi üç tanesi de daha da normal. Sende ne durumda?
Ha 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 azmış bu arada abi ya. üç yüz elli tane bende no- kask var. Ee, üç tane nihai, yirmi bir tane destansı, e, pembe ve iki yüz seksen bir, moroya da yirmi iki tane var.
Hmm. Yani bende yirmi dokuz tane fazla şeyi var bu arada. Evet, yirmi dokuz tane fazla kaskı var.
Evet.
Fakat kaç nihai kaç destansı dedin?
Ee, üç nihai, yirmi bir destansı.
yirmi bir destansı. Bu hesabın iki tane destansı kask eksiği var galiba T R hesabının. Neyse bunlar önemli değil. Zaten total puanını verdik. Oğlum bak seni döverim çocuk. Bu arada az önceki setlerdeki nadirlikte ben kazandım. dört R ikim vardı. Her şeyim vardı. Senin sadece bir tane fazladan şeyin vardı. Basketçi setin vardı. Oradan puanı T R hesabına yazalım Doğan. Senden rica.
Rahat ol.
Hemen. Şimdi bu hesapta nadir olarak Ryan'ın destansı kaskı var Teknocum. Tamam mı?
Bende de var.
Diğer destansıları göstermeyeceğim. Ekstra olarak bu hesapta alta indiğimde R iki kaskı da var. O hesapta da vardı galiba.
Evet, R iki kaskı var bende.
Ve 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 ekstra olarak bir tane de Godzilla kaskım var benim.
Ne var o?
Monarch kaskı.
Tam var bende de.
O hesapta yoktu, yalan atma.
Bakım abi var harbi.
O hesapta yok.
Gözüm kör mü?
Senin gözüne sokarım. Bak benle doğru bir şekilde kapıştırmaya.
Benim gözüm kör mü abi? Bak.
Oğlum sen Türk düşmanı mısın? Türk hesabının yenilmesini niye istiyorsun?
Abi cidden var galiba ama. Vallahi ilk baş yalan olsun.
Yok oğlum. Daha dün girdim.
Şu an bir bakıyorum, dur bir dakika.
Daha dün girdim. En altta olması lazım ha bu. Artı bir nadir kasktan dolayı bir puan daha Türk hesabına yazıyorsun. Daha Türkiye'yi öne geçiriyoruz. üç bir.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Kafalıklarda bende bin üç yüz beş tane toplam set var. yirmi dördü nihai, iki yüz seksen üç tanesi destansı kardeşim. Sende ne durumda?
Abi bende bin üç yüz elli tane var. yirmi beş nihai, iki yüz, üç yüz tane destansı var.
Hı hı.
Ee, yedi yüz on dokuz pembe.
Ona gerek yok, ona gerek yok.
Moro'ya bir...
Sadece nihai ile destansı. Ya totalde zaten öndesin, ona bir şey demiyorum kardeşim de.
Yani abi yani.
Ama nadirlikte alamıyorsun bu hesabı. Onu nasıl yapacağız? Bu arada bende sorguç seti de varmış oğlum. Sorgucun maskesi de var bende.
Hayır sayılmaz. Ben bana iyi, ben kabul etmiyorum. İlk baştan söyleyecek.
Tamam şimdi sayıyorum. Şimdi sayıyorum oğlum işte sorguçun maskesi var burada.
Hayır.
Ekstra olarak Ryan'ın kafalığı var burada. Göstermem gereken bunlar var. R ikilere yavaştan iniyorum. R iki setlerine, R iki kafalıklarına. Bakalım R iki kafalıklarında hangileri var? Kaçırmayalım ha gözden. Beyler bu tür videolarda alta doğru inmekten artık beyniniz böyle donuyor. Yaramaz Maskot'un kafası var. Bayağı bir Godzilla kafası var. Ghidorah'ın kafası var burada. Geldim, indim, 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 indim. Hazır mısın abisi? Burada tüm Godzilla'nın şapkaları var gördüğünüz gibi. Monarch'tır, odur budur hepsi var. iki tane R iki, üçüncü R iki burada. Bir S T başlığı var. üç R ikiyi hanemize yazdık. Kanun kaçağı şapkamız var. Bunun dışında bakayım bakayım bakayım. Bu şekilde. Bu şekilde üç R iki Bape şapkası. Bape şapkası vardır ya.
<laughs>
Bir dakika. Var var.
Abi bende de maskotlar falan filan hepsi var. Bilgin olsun.
Ney var?
Maskotlar, maskot kafasıdır.
Tamam.
O Godzilla. Ondan sonra Godzilla şapka, Bape şapkası, üç tane R iki.
Tamam.
Bu komutan R ikisi, bir de normal şapka R iki, bir de bu diğer şu şey R iki var ya öyle değil.
Kaç tane R iki var? Yalan atma bana.
üç.
Nasıl üç R iki var lan? Dümen atma lan.
Vallahi bu şey yok mu? Bu kask gibi duran R iki.
Yemin et.
O var.
Yemin et.
Vallahi. Vallahi.
Yalan söyleyen iki gözü önüne aksın mı?
Yok.
Yalan söyleyeni Kıbrıs'ta deliler tenhada tenhada yakalayıp sıkıştırıp mi?
Hayır, iki tane var.
İki tane var. Harun da bizim kardeşimiz bu arada. O da videoyu izliyorsa selamlar olsun. Skaska'ya da selamlar. İki hesap da bizim hesabımız. Sadece eğlencesine makarasına karşılaştırıyoruz. Türk hesabında üç tane R iki var kardeşim. Bir tane de sorgucun maskesi var nadir. Kanun kaçağı falan filan o hesapta vardır. Burada da yani o hesaba değil. Sana koydum Tekno. Geçirdim sana Tekno.
Abi ne güzel.
O zaman, o zaman ne diyoruz?
Neden seni aldım?
O zaman ne diyoruz? Doğan'ım yaz. Türkiye bir tane daha, bir fark daha yazdık buraya. Gözlüklere geldik. Gözlüklerde yüz yirmi sekiz tane gözlük var. Üçü nihai, dört tanesi destansı kardeşim. Gel bakayım buraya.
yüz yirmi sekiz miydi? Bende yüz otuz tane var abi.
Aha.
üç tane nihai, dört tane dansı.
Tamam. Burası eşit. Burada sende de açık deniz gözlüğü var. Bende de var. Sanırım burada kimse puan almayacak kardeşim.
Evet.
Bu şekilde burası.
Evet. Göz bandı var mı sende abi?
Ya mal mısın, sorduğun soruya bak, eşeğin kafası ha vallahi billah.
Bak abi ben,
doksan dokuz koleksiyon hesaba sorduğun soruya bak. Sen eşek misin?
Sen salaksın.
Kıbrıs şimdi bir şey diyeceğim, Kıbrıslılara ayıp olacak ya.
abi ben seni
Bunu Kıbrıs'ın havası buna gelmedi. Kıbrıs'ın havasını sordu çocuk daha da mal oldu arkadaşlar. Kıbrıs'ta ne yiyip içiyorsunuz ya?
Abi full zıptı çıktı zıptı çıktı yani.
Belli bitti çıktı. Sana girmiş çıkmış. Beynin boşalmış.
Ya ben
Geldim maskelere. Maskelerde üç yüz yirmi dokuz tane maskenin dördü nihai, otuz tanesi destansı kardeş.
azmış az. üç yüz elli tane var bende. Ee, yedi tane nihai maske. Ee, o- otuz tane destansı. Öyle yani.
Burada birazcık fark yemişiz. Nihaide üç tane eksiğimiz var da bu hesabın nihaide birazcık eksiği varmış demek ki beyler. Şu an onu anladım.
Yani yani abi, oraya bir yazı yazsın ya bizim Doğan.
Ne alaka oğlum, totalde dur nadirliğe bakacağız ya. Bekle, sakin ol.
Tamam bakalım.
Burada bir tane bez maske leoparımız var nadir olarak. Ekstra ekstra.
Bende,
Dur oğlum. Destansılarda nadir bir şeyimiz yok. Sen diyorsun ki ben şimdi o puanı aldım. Sen birazcık hevesleniyorsun.
bende kolcu, kolcu maskesi var.
Ama ama birinci R ikimiz burada.
Konuşmayacağım.
İkinci R ikimiz burada. Alta iniyorum. Üçüncü bir R ikimizin olması gerekiyor. Şu gözlük olan bir dakika. Üçüncü R iki nerede?
Bende üç tane var bu arada.
İki.
Bende üç tane var. Yaz Doğan, Doğan yaz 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 yaz.
Burada maskelerde puanı maalesef Tekno alıyor. Tekno'ya bir puan yazalım.
Aa,
Yani Afganistan'a bir puan yazalım beyler. Yazalım Doğancım, yazalım yazalım.
aa, işte bu be.
Ben yanlış hatırlamışım.
Kolaydı ya.
O kadar fazla hesaba gir çık yaptım ki o R iki gözlüğünü ben var biliyorum. R iki gözlük maske ikisi birlikte vardı ya. O hangisindeydi ya?
Kolay. Bende var. Bende bende. Bende var o.
İşte bu hesapta da var diye biliyorum ama gözden de kaçırdım mı diye iki defa kontrol ettim.
Demek ki abi.
Ma Aa, var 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 var. Var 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 var. Eşeğin kafası var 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 var.
Abi bana beni kandırma.
Yemin ediyorum var. Yemin ediyorum var.
Tamam bir dakika. Tamam abi. R ikiler eşit desek. Kolcu maskesi var mı? Bez maskesi var mı?
üç tane R iki var bende. Sende kaç tane R iki var?
Bir tane. Aynı işte. Ben de ondan bahsediyorum.
Tamam, say isimlerini say bana.
Bak şu maske var. Vallahi indirili değil. Bak internet siteleri de indirim.
İsmini say. İsmini say.
Bu bu örümcek maskesine benzeyen var ya R iki. O var. İşte o bez maskesi var abi, sen deminden beri bulamadım. Bir de böyle şeye benzeyen.
Tamam.
Gaz gibi böyle olan o var. O buradaymış.
Eğer yalan atıyorsan senin ekranından Doğan burayı gösterecek. Eğer yalan atıyorsan yorumlarda sana ne kadar küfür ederlerse etsinler silmeyeceğim. Kabul müsün?
Kabul. Net.
Tamam.
Valla.
Okey. O zaman burada maalesef puanı, ya maalesef de demeyelim, Harun da bizim kardeşimiz de. Maalesef <laughs> ağzım alışmış bu kaybediyorum diye. Maskelerde puanı e, Tekno'ya veriyoruz. Geldik üst kısma. Kardeş şimdi bu üst kısımda iki tane destansım var.
Üç
Turuncu beypimiz var burada. Alta doğru iniyorum. Başka ya zaten krev her hesapta var artık. Beypimizin tişörtü var. Korsan üstü, Alan Walker, Godzilla ceketleri var burada. Krevi burada gördünüz zaten. Ekstra bakıyorum. Görevimiz tehlike falan filan var mı?
Bende beş tane var.
Burada puanı kim alacak acaba? Buradaki nadirliği nasıl bir olay yapabiliriz tam olarak bilmiyorum ama bir iki üç.
Bende göreve sadece sarı beyp. Ondan sonra göreve göreve e, Beyp'in tişörtü, korsan üstü, vampir şeyi üstü bu işte deli fişek üstü var ya o deli.
Ya nasıl görev B görev A var?
O var.
Sen mal mısın çocuk ya? Bak seni döveceğim ha. Ne görev A'sı ne görev B'si, o hesapta yok. Sen eşek misin?
Bir tane Beyp'imiz var. Ee, ondan sonra korsan üstü, Beyp tişörtü, deli fişek üstü, bu greve benzeyen bir tane daha böyle kapşonlu bir şey var ya, o da yerli mi bilmiyorum, o var. Ondan sonra da başka bir şey yok. Godzilla tişörtleri var. Ne var başka? Bu böyle bir sayıyorum.
Kaç tane Godzilla tişörtü var?
bir, iki, üç, dört, beş. Başka da yok herhalde ya. beş tane var galiba.
Başka da yok. Burası neredeyse birebir eşit beyler. Birimizde görev A veya görev B olsaydı burada puanı çekecektik ama maalesef burada ekstra nadir bir şeyimiz e, bilindik olmadığı için kimse puan almıyor. Çantalara geldik. Gel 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 çantalara gel.
Geldim geldim geldim.
dört yüz kırk dört tane çantam var. İkisi nihai, kırk üçü destansı birader.
dört yüz altmış tane çantam var. iki tanesi nihai, kırk beş tanesi destansı.
İki destansı fazlan var senin burada. İki nihai zaten bunlar.
Çok iyi.
Firavun çantası var. Godzilla'nın destansı çantası var. Ekstra olarak burada nadir bir şey göremiyorum.
Onlar
Alta doğru indiğimde nadir çantaları sayacağım sıra sıra. Sonra Tekno'nun gözünden göreceğiz beyler. Tamam mı?
abi bende kırk üç destansı varmış.
Tamam, bende de kırk üç destansı varmış.
Tamam, tamam, tamam pardon.
Alta doğru geldiğimde burada yavaştan bizi Ghidorah, onun yanında Bape, onun yanında da Ryan çantası karşılıyor. Tüm bunların yanı sıra işgalci mişgalci de var.
Aynı.
Burası da birebir aynı değil mi neredeyse? Neredeyse değil hatta aynı.
Aynen abi.
Kont çantasını göremedim.
Aynen.
Kont çantası bu hesapta var zaten. Az önce lobide görmüştük. Tekrar göstermenin manası yok. Burası da zaten birebir aynı.
Abi bu Zoytarı çantası var.
Yo yo burası aynı. O hesapla aynı burası. Her şey aynı. Sadece e, çanta adedi fazla ama onun dışında nadiriymiş, destansıymış, hepsi aynı arkadaşlar.
O-
Alt kısımda B ipimiz var ve normal bildiğiniz altlıklar var. Nadir bir alt yok değil mi Tekno? Görev A'da B'den başka nadir bir alt yok.
Abi aynen görev altı falan filan olacaktı da o da yok galiba.
O yüzden o yüzden burayı da eşit geçiyoruz.
Bir dakika bakayım.
B ipin altı bende de var, onda da var. Ayakkabılarda bir nihai, bir tane B, bir tane bok ayakkabısı var. Sende ne durumda?
Bir tane beyp, bir tane bok ayakkabısı, bir tane nihai bende de abi.
Aynen öyle. Burası da eşit. Zaten bu hesaplar birbirine yakın olduğu için set kısmı bu şekilde. Kaç kaç bitti bilmiyorum. Kaç kaç bitti bilmiyorum. Fakat arkadaşlar kim kazanıyorsa dostluk kazanıyor. Bilginiz olsun.
Evet.
Yavaştan bir arabalara geçelim. Arabalarda bu daha tıklamadan tüm araçlar demeden miktar üç yüz otuz beş, toplam araç puanı ise on bin dört yüz yirmi dört bende. Tekno sende kaç?
Bende abi üç yüz elli iki miktar. Toplam araç puanı da on bin sekiz yüz kırk sekiz.
Abi güzel ha. Bak o hesap zaten Harun'un hesabı. Bu hesaba göre üç bin koleksiyon mu fazlaydı? Kaç koleksiyon fazlaydı? üç bin miydi? Kaçtı lan?
Yok ya iki bin falan abi, iki bin dedik ya.
iki bin dokuz yüz falan galiba. Ya neyse öyle bir şey. Bura araç puanında da zaten Harun'a direkt puanı yazıyoruz. Harun'a yazdın Doğan.
Evet.
Yazdın Doğan. Geldik sadece burada nadirlere bakacağız da buralar da aynı ki. Aynı yani.
Aynı abi ya. Lobide de söyledik ya, aynı şeyler var.
Mesela Sedan Toros'a girdiğimizde bende de R iki R P D Dacia var. Aynı şekilde Tekno'da da R iki R P D Dacia var.
Çok.
Ama yine de toplam adete falan filan bakalım. Benim Toros'larda altmış bir tane toplamım varmış. on dördü destansıymış Tekno.
Abi bende toplam altmış dört tane, on dört destansı öyle yani.
Yani adet olarak destansı fazlası değil de mor fazlası var veya diğer fazlalıkları var burada. Mirado'larda on iki tanesinin sekizi destansı.
Abi Mirado'larda dokuz tane var, e, beş tanesi destan.
Koymuşum burada. Bayağı bir koymuşum burada.
Ama bir dakika, burada puan yazmıyoruz abi. Deminden beri ben ne
Yazmıyoruz yazmıyoruz. <laughs> Geldim McLaren'lara, elli dört tanenin kırk üç tanesi destansı kardeşim.
Allah Allah. Aha altmış tane var, kırk sekiz tanesi destan.
Oo, burada, burada bir beş destansı fazlası var o hesabın. Güzel güzel.
Yani abi.
Şimdi geldik silah puanlarına. Tekno aynı ekrana gel. Silah puanlarında da miktar bin üç yüz elli dört, top
Miktar bin dört yüz yirmi.
toplam silah puanı ise yirmi dokuz bin yüz yirmi bir.
Bende de yirmi dokuz bin yedi yüz elli üç abi.
Şimdi şöyle bir şey var. Bir veya iki tane fazlası var galiba Harun'un. Hatta bir tane fazlası var. O bir taneden nasıl silah puanından diyeceğim de. Galiba şuradaki en alttaki silahları bile üçer koleksiyondan falan filan sayıyor. Burada muhtemelen bu hesap farkı koyacak. Nadirlikten koyacak bu arada. Harun'un hesabında var mı bilmiyorum. Fakat bu hesapta R iki M dört,
Evet abi. Ben, bende de var R iki M dört.
R iki U M P ve R iki Scarlet'im var.
Evet bende de var. Scully yok abi.
Scarlet'de bir tane eksiği var. Tüm bunların yanı sıra yakın dövüşte tavalara geldiğimizde, yavaştan alta doğru indiğimizde burada da R ikilerle karşılaşacağız. Ghidorah'ın mesela tavası, Ryan'ın tavası, Kako Friends'in tavası var. Biraz daha alta indiğimizde bir tane de R iki tavamız var burada beyler. Sen de göster Tekno.
Bende de var abi hepsi. R iki tavayı da gösterdim.
R iki tava hangisi? Zombi tava mı?
Umbrella Corp tava abi. Sen beni niye zombi tava abi diye kaldırmaya çalışıyorsun?
Hayır oğlum, farklı iki tane R iki var ya. Bendeki R iki ile sendeki R iki farklı şu an. Bendeki zombi tava, senindeki umbrella tava.
Evet.
Hemen onun üstünde bir de Godzilla'nın Monarch tavası var mı o hesapta?
Godzilla'nın Monarch tavası hemen bak. Var abi.
O da var, o da var.
Ama iki tane
Hesaplar neredeyse başa baş beyler. Yani mesela bende bu tava varken diğerinde farklı R iki tavası var. Benim buradaki tek artım Scarlet'in olması. Haron'da Scarlet'in R ikisi eksik. Burada toplam puanda zaten Afganistan'a, yani Tekno'ya bir puan daha yazdık başlangıçta. Ekstra olarak bende R iki fazlalığı bir tane olduğu için T R hesabına da artı bir koyduk. Genel olarak Haron'un hesabı totalde puan alıyor. Nadirlikte T R hesabı alıyor. Bu gözle görülür bir şekilde bariz. Başka da gösterebileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Bence on numara bir karşılaştırma oldu. Yani dediğim gibi asla ama asla bu hesaplar hani şu şundan iyi bu bundan iyi videosu değil de iki hesabı karşılaştırdık.
Aynen öyle abi.
Zaten iki hesapta tanıdığımız kardeş kardeşler. Onlar da bizim kardeşimiz, biz de onların kardeşiyiz. Böyle bir karşılaştırma videosu olsun istedim. Yanımda da ne zamandır olmayan Tekno vardı.
Evet abi.
Umarım Tekno yüzünden videoya dislike atmazsınız.
Ayıp oluyor yalnız. Beni seviyorlar.
<laughs> Beyler kendinize çok iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.
Abi
Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
bay bay.